Erdinç Altıok'un amcasının oğlu var ya, bu Eral okulları konusu var biliyorsunuz, günlerdir herkes anlatıyor. İşte Ali Pekmezci gazeteci Ali Pekmezci anlatıyor. Yine Rıfat Söylemez anlattı. Birçok kişi bu konuyu hep anlattılar, hep gündeme getirdiler. Bu çiftlik arkadaşlar Eral okullarına ortak olan yine Altıoklara geliyor. Bakın enteresan bir şekilde Zeydan Karalar iş ortağı olarak oğlu Mert Karalar, Erdinç Altıok Yumurtalık Belediye Başkanı, amcasının oğlu meclis üyesi birinci sıra ve aynı zamanda Zeydan Karalar'ın baş danışmanı Özgür Altıok. Hemen arkasından geliyoruz. Mert Karalar'ın iş ortağı Eral Okulları'nın başında kim var? Ersan Altıok var. Ersan Altıok kim? Ersan Altıok da bizim Erdinç Altıok'un amcaoğlu. Ersan Altıok daha düne kadar yani bir öğretmen maaşıyla üzerinde hiçbir mal varlığı olmayan bir adamdı. Yani zar zor geçinen adamlardı bunlar. Özgür Altıok, Ersan Altıok, Erdinç Altıok. Arkadaşlar bunların köyünü, sülalesini toplasak zaten herkes biliyor. Bir anda bu adamlar zengin oluyorlar. Bir anda servetler oluyor. Buradan İçişleri Bakanlığı'na sesleniyorum. Buradan devlet büyüklerime sesleniyorum. Ersan Altıok, Erdinç Altıok ve Özgür Altıok ve Zeydan Karalar ve Zeydan Karalar'ın oğlu Mert Karalar. Bu kişi, bu isimlere dikkat edilmesi gerektiğini, bu kişilerin mal varlıklarının araştırması gerektiğini düşünüyorum. Buradan İçişleri Bakanlığı'na da ihbar ediyorum. Ersan Altıok kaç yılda bu kadar zengin oldu? Yunus Gündoğdu adına olan ve burayı da arkadaşlar zilletine devretme kaydıyla anlaşma yaptığı ve bu çiftliği arkadaşlar Ersan Altıok benim çiftliğim diyor. Bakın her gittiği yerde bu Yunus Gündoğdu'ya ait olan Topalak köyündeki 22 dönüme yakın çiftliğin kendisine satışının yapıldığını ve Zeydan Karalar'la da işbirlikçi olduğunu kendisi açık açık her platformda söylüyormuş. Bakın bunları bize bugün görüştüğüm şahıs anlattı. Ersan Altıok, sen Topalak köyündeki 22 dönüme yakın zilletine devredilme şartıyla Yunus Gündoğdu'dan satın aldınız mı? Neye karşılık aldınız? Hangi parayla aldınız? Siz bu paraları, bu servetleri nereden buldunuz? Zeydan Karalar'ın bazı paraları Ersan Altıok, Altıok ailesi üzerinden devredilerek bunlarla ortak olduğu ve paravan oldukları büyük servetler, büyük arsalar, büyük evler, arkadaşlar şirketler bu kişiler üzerinden döndüğü iddiaları var.
Bugün görüştüğüm hukukçu bir arkadaştı bana yazan. Emine Hanım bu kesinlikle doğru dedi ve bize de belgeleri gönderdi. Dedi ki Emine Hanım burada çok büyük bir oyun dönüyor dedi. Altıok ailesi Yumurtalık'ta dahil Zeydan Karalar ve oğlu ve Ersan Altıok'un incelenmesi, araştırılması gerek. Biz de savcılığa gereken bilgileri vereceğiz diye söyledi. Hukukçu bir arkadaş söyledi bunu. Buradan biz de duyurmuş olalım. Biz de Zeydan Karalar'a soruyoruz. Ersan Altıok, Erdinç Altıok, Özgür Altıok'la ne gibi Mert Karalar ve Zeydan Karalar'ın ne gibi iş ortaklıkları var? Bu kadar servetler neden Altıok ailesi üzerinden dönüyor diye sor dediler. Biz de soruyoruz Zeydan Karalar. Burada paravan mı bunlar?
Yayının bitmesi gerekiyor.
Evet, yayınımızın bitmesi gerektiğini söyledi Mücahit. Buradan sorumuzu da sorduk. Su faturası dedik Mücahit. Onun dışında yollarımız, mezarlıklarımız, sivrisineklerimiz.
Sivrisinek ilaç atmıyorlar. İlaç sıkmıyorlarmış, su sıkıyorlarmış.
Evet, evet.
Onu da belirtiyorlar.
Evet.
Mezarlıklar ottan geçilmiyor, yılandan geçilmiyor.
Aynen. Aynen, yılanlar, çıyanlar, göl, yani inekler üstümüzde geziyor. Bildiğiniz gibi değil. Evet Mücahit, en son olarak yorumlara şöyle bir tekrar göz atıyoruz. Programımızı kapatalım yeteri kadar.
Belediye mi, aile şirketi mi bilmiyoruz. Enişteler vardır, araştırsınlar. Az kaldı bunlar Silivri'ye gidecek inşallah demiş Ramazan Demircan.
Aynen. Vallahi birçok şeyler dönüyor Adana'da, Yumurtalık'ta, Topalak'ta bakın.
Sivrisinek ilacı yerine su sıkıyorlar. Hüseyin Sözlü ve öncesi ilaç attı mıydı? Burnumuzun gözümüz yaşarıyordu.
Direğe yanardı. İçeri kaçardık, yüzümüzü kapatırdık.
Hapşırırdık. Şimdi öyle değil. Su sıkıyorlar. Mezarlıklar ottan geçilmiyor.
Evet.
Yılan bir de çok hemşerim demiş.
Evet. Aynen doğru. Her taraf yılan çıyan, doğru söylüyorsun.
Onun dışında evet.
Adana sıcak mı?
Her gün bir yolda kalıyor otobüslerin. Adana halkı bunu hak etmiyor diyor Ramazan Demircan.
Evet, evet, evet.
Bu şekilde yorumlarımızın tamamı okundu. Evet.
Tamam. Ben tabii yayından sonra tekrar yorumlarınızı okuyacağım, cevap vereceğim. Dediğim gibi biz sadece iddiaları gündeme getiriyoruz. Bize gelen ihbarları, bizim programımıza katılmak isteyenler telefonla katılabilirsiniz. İnşallah önümüzdeki hafta tekrar yeni dosyalarla, iddialarla sizlerle birlikte olacağız. Bizi izlediğiniz için, sabrettiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
1500 kişiye ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Evet, tüm izleyicilerime teşekkür. Olumlu veya olumsuz tüm yorumlarınıza açığız, eleştiriye açığız. Sürçülisan ettiysek affola diyorum. Mücahit, müziğimizi bir müzik verecektin galiba.
Evet. Bir de tabii kapanışı da başka bir şeyle yapacağız.
Evet, evet. Kapanışı ben yapacağım tabii ki. Yapmaz olur muyum?
<laughs>
<laughs> Biz de yapalım artık canım.
Evet arkadaşlar, dilimizin döndüğünce anlatıyoruz. Çok büyük iddialar var. Aslında çok büyük net dosyalar da var elimde ama şimdilik birazcık şöyle sallıyoruz. Şöyle bir sallıyorum. Silkeliyorum ben dalı. Düşen düşecek, düşmeyen yerinde tutunsun. Onları da ben bir şekilde sopayla da olsa düşürürüm, merak etmeyin. Evet Mücahit, yayınımızı güzel bir parçayla kapatalım istedik. Manidar olsun istedik. Önce biraz müziği dinleyelim, sonra kapanışı ben... Evet, şöyle mikrofonu sizdeydi bakın. Hemen yaklaştırın.
Türksen titre, kendine dön.
Getir istersen. Evet.
Sen Türksün, Türklük senin kaderindir. Sen Türksün, Türksen titre, kendine dön.
Evet.
Sen medeni nesin, Serap değilsin. Sen yıkık, virane, harap değilsin.
Hiç değilsin.
Sen Acem, Urum, Rus, Arap değilsin. Sen Türksün, Türksen titre, kendine dön.
Şurayı hemen alalım.
Gel kardeşim beni tanı, zalimlik mesnetim değil.
Yani
Gel kardeşim beni tanı, zalimlik mesnetim değil. Yerim mümin Türk'ün yanı, hainlerse itim
Evet arkadaşlar. Hainlerse itim değil diyoruz. Evet Mücahit, yayınımızı kapatalım.
Türk'üm kardeş harap değil. Kımıl içtim şarap.
Şöyle kameraya getirelim programımızı. Evet arkadaşlar. Evet. Şöyle ben de kameraya şöyle bantımızı yapıştırıyorum arkadaşlar.